Bayrağımız 1400 rakamda, denizden yüksekliği 1400 metre yükseklikte ve 1400 metrekare bir bayrak. Uydudan çok rahat görülebiliyor. Bizim asıl amacımız bu bayrağı soldurmamak. Nasıl ki bu vatanın her karış toprağında her birimizin bir canı, kanı varsa bu bayrak da solmaması gerekiyor. Yani bugün onun rengi ecdadımızın kanıdır. Bu yüzden de bir vatandaş olarak bu bayrağın solmasına gönlüm razı olmadı. 4 sene önce bir boyamıştım. Tekrar boyama ihtiyacı duydum. Geldim gördüm solmuştu. Şimdi tekrar boyuyoruz. Boyamızı da Allah razı olsun Türkiye'nin birçok yerinden vatandaşlarımız destek oldu. Boyalarını da onlar aldılar. 50 lira veren de oldu şu zor dönemde. İşte 1000 lira veren de oldu. Ve kimseden, onun dışında kimseden bir destek almadan bayrağımızı renklerine dönüştürmeye çalışıyoruz.
Kaç günde boyamayı düşünüyorsunuz?
Vallahi daha önceki boyadığımda Ramazan ayıydı. Oruçlu olarak boyadıydım. 10 gün sürdüydü. İnşallah bu biraz daha hızlı olacak.
Eyvallah. Teşekkür.